Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar sivri denemeler nasıl hazırlandı onunla ilgili bir video çekeceğim. Ve şöyle göstereyim, biraz sonra detaylı şekilde göreceksiniz bunları. Ee, ilk e, baskı için hazırlanması arkadaşlar bu kadar e, defa elden geçti. Yani on bir on iki defa çıktısı alındı ve tashihi yapıldı. Ve birinci deneme bu şekilde karşımıza çıktı. Bunun videosunu arkadaşlar görüntülü olarak yaptım. Ee, biraz sonra incelemede göreceksiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar T Y T Türkçe Sivri denemelerinin nasıl hazırlandığını, birinci baskıya nasıl hazırlandığının aşamalarını size göstermek istiyorum. Denemeler arkadaşlar, bütün denemelere şu şekilde bakın, bir sürü fotokopi yani çıktı alınarak hazırlanmış tashihleri bunlar. İlk tashihleri. Böyle ben hemen bunları yana alıp böyle ilk deneme deneme göstermek istiyorum size. Yani nasıl hazırlandığını göresiniz diye. Mesela dediğim gibi yedi tane, biz yedi tane değişik öğretmenle hazırladık. Bu Cahit Hoca'dan gelen ta, ilk deneme mesela, denemelerden bir tanesi arkadaşlar. Bakın şu şekilde tashihleri görebiliyorsunuz. Yani ne kadar işçilik yapıldı. Mesela bu bir hocanın gözünden kaçan. Sonra hemen Cahit Hoca'nın denemesini Hüseyin Hocamız tavsiye etmiş arkadaşlar. Bakın e, değişiklikleri, işçilikleri görmeniz adına bu videoyu ben sizinle paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar yapılan tashihler, soru geliyor ama sorunun son hali nasıl oluyor ona bir dikkat etmek lazım. Kenarına çay da dökülmüş bakın bu arada. Ee, bu şekilde arkadaşlar bakın başka bir hocamızın tavsiye bu denemeyle ilgili yine mesela. Hemen böyle arkadaşlar mesela iki, üç G, üçüncü kontrol arkadaşlar, üçüncü tashih mesela. Ondan sonra e, dizgi e, InDesign'a geçmiş arkadaşlar. InDesign hali. Bakın Cahit Hoca'nın hazırladığı ikinci deneme. Ve biz metinleri arkadaşlar ÖSYM'nin birebir e, Ümit Hoca'nın e, Cumali Hoca tavsiye etmiş bunu arkadaşlar. E, onun tavsiyesi. Sonra soru eklemişiz bu denemeye. Eklediğimiz soru bakın. Eklenen sorular şöyle. Bu denemeyle ilgili hazırladığım benim sorular, eklediğim sorular. Ondan sonra e, son tashihçimiz de Mehmet Hoca'nın arkadaşlar. Yani matbaaya gitmeden önce onun kontrolünden onayı o veriyordu. Mehmet Hocamız veriyordu. Ona da e, tüm yazarlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar denemeler, bakın ek sorular bu deneme ile ilgili. Ondan sonra yine İsmail Hoca'nın tavsiye ve Nihat Hoca'nın tavsiyesinden geçmiş şeyler arkadaşlar. Mesela bir denemenin hazırlanması bu şekilde. Diğer denemelere de geçtiğiniz zaman yine aynı şekilde arkadaşlar. Hepsinde aynı işçilikler var. Yani ondan dolayı dedim ya, biraz önce söylediğim gibi ÖSYM'yi modelleyerek biz bunları hazırlamaya çalıştık. En azından arkadaşlar yedi sekiz defa bir deneme, mesela Cahit Hoca dördüncü deneme yedi sekiz defa tashih yapılmıştır.
Ve ondan sonra e, otuz beş otuz altı net yapan öğrenci arkadaşlarımızın da süzgecinden geçerek arkadaşlar sekiz on tane de öğrenci arkadaşımızın süzgecinden geçirerek biz bunları mükemmel hale getirmeye çalıştık. Çünkü bu yola çıkış amacımız, bu denemeyi hazırlama amacımız öğrenci kardeşlerimize e, fayda sağlaması için, yani netlerini arttırmak için çıkardık. Birinci amacımız kaliteli bir şeyle ya da Ö S Y M formatında on iki tane deneme yazalım dedik ve on iki tane deneme ile öğrenci hazır hale, sınava hazır hale gelmesini istedik. Bu şekilde arkadaşlar bakın hepsini ben bu şekilde göstereceğim. Hepsinin detayına bakmaya gerek yok. Bakın işçilikler en azından bir deneme, bu çıktıların hepsi bakın sorular eklenmiş yine. Bakın buraya arkadaşlar ekledim, benim yazdığım sorulardı bunlar. Ekle, sorular eklenmiş bu denemelere. Yani hepsinde bu şekilde işçilik var. Yani on on beş defa e, profesyonellerin elinden geçerek öğrenci kardeşlerimizi de ben e, bu noktada bize çok katkı sağladığına inanıyorum arkadaşlar. İsmail hocamızın e, hazırladığı deneme arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim. Kaç kere, e, kaç defa çıktı alınıp e, kontrol edilmiş, tasihten geçmiş. Yani e, işçiliğinizi, e, işçiliği görmeniz için bu videoyu sizinle paylaşıyorum. Normalde bir deneme geliyor arkadaşlar. İlk önce onun kelime hataları var mı? E, dizgisel hatalara bakıyoruz. Sonra e, şeyler arkadaşlar. Mesela bakın yapılan tashihi görüyor musunuz? Yazılan e, bir e, soru üzerinde, yani arka sayfada devamı demiş mesela. Bu İsmail Hocam'ın tashihiydi mesela arkadaşlar. Yani bütün denemelerde böyle işçilik, yani bir kaneviçe örer gibi arkadaşlar ya da iğne oyası örer gibi tek tek bunları sizin adınıza inceledik. Bu şekilde bu denemeleri sizin e, önünüze sunduk arkadaşlar. Bu şekilde bakın arka tarafa bile soru yazmışız. Yani bununla ilgili ve aynı zamanda ikinci baskıyla da ilgili yaptığım böyle bir videoyu sizinle paylaşmak istiyorum. Yine bakın yeni sorular arkadaşlar, e, yazılan yeni sorularımız. Ve bu şekilde e, hepsini bu şekilde görmenizi istiyorum. Yine Cahit Hoca'nın ikinci denemesi. Bakın yine yeni yazılan sorular. Yani ilk, ilk yazılan sorular daha doğrusu. Yeni yazılan sorular değil. İlk, ilk defa eklenenler arkadaşlar. Dil bilgisine onu ben hazırlamıştım. Şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar hepsini şu şekilde göstereyim. Abdülmecit Bey'in hazırladığı denemenin arkadaşlar tashihleri, ilk geliş hali. Ondan sonra e, yine diğer bir denememizin tashihi arkadaşlar. Yani E, nelerden geçtiğini görmenizi istiyorum bakın. Yani e, şu noktada yapılan işçilikleri, emeği görmenizi arzu ediyorum. Çünkü dediğim gibi sınavınıza katkı sağlamak için bunları e, yazmaya çalıştık. Maddi ya da ekonomik kısmı arkadaşlar bizim için ikinci ya da sonuç kısmı, ekonomik kısmı. Öne, önemli olan sizin bu denemeleri beğenmeniz ve sizin sınavlarınıza katkı yapması arkadaşlar. Bakın yani şu işçiliği görüyor musunuz arkadaşlar? Yapılan yani değişiklikler e, ne hale gelmiş deneme geliyor ama sorular geliyor ama onu mükemmelleştiren ya da mükemmel hale getiren arkadaşlar kesinlikle yapılan tashihlerdir. Yani o deneme ile ilgili yapılan düzeltmelerdir arkadaşlar. Bakın yine Hüseyin Hoca'nın e, denemesini tashihi. Bakın WhatsApp'tan atıldığı için arkadaşlar bunlar böyle e, küçük şekilde bakın Mehmet Hoca'nın son noktayı koyması, yine soru eklenmiş e, bu denemeye arkadaşlar.
Yani beğenilmeyen soruları da değiştirdik. Biz onların yerine sıfır yeniden soru yazdık. Yani geldiği gibi denemeler olmadı. Zayıf gördükleriniz bakın çarpı atılmış arkadaşlar. E, değiştirilmiş anlamında e, var. E, bu şekilde arkadaşlar en sonunda da işte deneme sonra bu şekillere de bir sürü e, çıktı alınarak bu hale geldi. Ve en son dizgiye gitmeden önceki e, hali de bu arkadaşlar. Bakın son kontroller. E, Ümit hocamıza da, dizgicimiz Ümit hocamıza da teşekkür ediyoruz. InDesign'e dizilmiş hali bu hale geldi. Ve en sonunda da arkadaşlar birinci baskı olarak karşınıza deneme bu şekilde çıktı. Ve bu birinci baskının arkadaşlar benim YouTube için yaptığım e, çalışma arkadaşlar. Bundan dolayı arkadaşlar sivri deneme yenilere gidiyor. iki bin yirmi ikide arkadaşlar yeni modelinde bu birinci baskısıydı. Evet, ikinci baskının da arkadaşlar şekli bu. Yine iki tane temel düzey, iki beş tane ileri düzey, beş tane de üst düzey denemeyle karşınıza e, çıkmaya devam ediyoruz. Ve iki bin yirmi birde arkadaşlar e, tam e, otuz sekiz tane yeni soru yazdık. Ve sınavınıza katkı sağlaması dileğiyle sizleri çok seven Sivri Hocanız arkadaşlar. İyi günler. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar daha çok kişiye ulaşmak için de beğendiyseniz kanalımızı arkadaşlarınıza önermenizi tavsiye ediyoruz. Görüşmek dileğiyle iyi günler.